Ali Koç'un yaptığı en rezil hareketi seç. Part iki.
Hı hı.
yüz elliden fazla transfer sıfır şampiyonluk mu? on bir hoca sıfır şampiyonluk mu?
yüz elliden fazla transfer sıfır şampiyonluk.
yüz elliden fazla transfer sıfır şampiyonluk mu? Sezon başı gönderdiği Serdar Dursun'un sezon ortası geri alması mı?
Sezon başı gönderdiği Serdar Dursun'un sezon ortası geri alması.
Sezon başı gönderdiği Serdar Dursun'un sezon ortası geri alması mı? Sezon başı aldığı Kolkır'ı yine sezon başı göndermesi mi?
Sezon başı aldığı Kolkır'ı sezon başı göndermesi.
Sezon başı aldığı Kolkır'ı yine sezon başı göndermesi mi? Hiç oynamayan Bruma'ya dört milyon euro vermesi mi?
Hiç oynamayan Bruma'ya dört milyon euro vermesi.
Hiç oynamayan Bruma'ya dört milyon euro vermesi mi? Çok oynayan Rossi'ye beş buçuk milyon euro vermesi mi?
Çok oynayan Rossi'ye beş buçuk milyon euro vermesi.
Çok oynayan Rossi'ye beş buçuk milyon euro vermesi mi? Kim Min-jae'nin yerine Gustavo Henrique'yi alması mı?
Kim Min-jae'nin yerine Gustavo Henrique'yi alması.
Kim Min-jae'nin yerine Gustavo Henrique'yi alması mı? Semih Özsoy'un yerine Selahattin Baki'yi alması mı?
Hmm. Kim Min-jae'nin yerine Gustavo Henrique'yi alması.
Kim Min-jae'nin yerine Gustavo Henrique'yi alması mı? Rambo Okan'ın başkanın yanağından makas alması mı?
Ee, Kim Min-jae'nin yerine Gustavo Henrique'yi alması.
Kim Min-jae'nin yerine Gustavo Henrique'yi alması mı? Futbolculara İstanbul'a otobüsle döneceksiniz diye ceza vermesi, ardından kendisinin sis yüzünden uçakla İstanbul'a daha geç varması mı?
Ee, futbolcuları İstanbul'a otobüsle döneceksiniz diye ceza vermesi, ardından kendisinin uçakla sis yüzünden daha geç varması.
Futbolculara İstanbul'a otobüsle döneceksiniz diye ceza vermesi, ardından kendisinin sis yüzünden uçakla İstanbul'a daha geç varması mı? Galatasaray'a bir sıfır yenildikten sonra bu mağlubiyet şampiyonluğumuzun habercisidir demesi mi?
Galatasaray bir sıfır yenildikten sonra bu mağlubiyet şampiyonluğun habercisidir demesi.
Galatasaray'a bir sıfır yenildikten sonra bu mağlubiyet şampiyonluğumuzun habercisidir demesi mi? Fenerbahçe'nin tarihinde ilk kez kümede kalma mücadelesi vermesi mi?
Fenerbahçe'nin tarihinde ilk kez kümede kalma mücadelesi vermesi.
Fenerbahçe'nin tarihinde ilk kez kümede kalma mücadelesi vermesi mi? Volkan Demirel'i plastik sandalye ve masaya oturtup zorla özür diletmesi mi?
Hmm, Fenerbahçe'nin tarihinde ilk kez kümede kalma mücadelesi vermesi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.